İkinci, kültürel faaliyetler, park ve spor alanları. Ülkemizin zengin kültürel mirasını ön plana çıkarmak için çeşitli kültür festivalleri, konserler, tiyatro gösterimleri ve sergiler düzenleyeceğiz. Yerel sanatçıları destekleyerek onların eserlerini sergileme ve tanıtma imkanları sağlayacağız. Her mahallede kültür merkezleri oluşturarak halkımızın kültürel etkinliklere daha rahat katılmasını ve sanatsal faaliyetlere erişimini artıracağız. Bu merkezlerde kurslar, atölye çalışmaları ve konferanslar gibi etkinliklere ev sahipliği yaparak mahalle sakinlerinin sosyal etkileşimini güçlendireceğiz. İlçe genelinde yeşil alanları artırarak halkımızın doğayla iç içe zaman geçirebileceği parklar ve spor alanları oluşturacağız. Çocuk oyun alanları, spor tesisleri ve dinlenme alanları ile donatılmış parklarla, ailelerin ve gençlerin sosyal aktivitelerde bulunabileceği güvenli mekanlar sunacağız. Sporun toplumsal birleştirici gücünü kullanarak spor alanlarını çeşitlendirecek ve gençlerin spora katılımını teşvik edeceğiz. Amatör spor kulüpleri ve organizasyonlarla işbirliği yaparak, spor turnuvaları ve etkinlikleri düzenleyerek toplumsal bağları güçlendireceğiz. Çocuklarımızın ve gençlerimizin kültürel ve sanatsal yeteneklerini geliştirmelerini desteklemek için kültür ve sanat okulları açacağız. Müzik, resim, tiyatro gibi alanlarda düzenlenecek kurslarla ilçe gençliğinin sanatsal anlamda kendini ifade etmesine olanak sağlayacağız. Bu projelerle Avcılar'ın kültürel zenginliklerini yaşatmak, sosyal bağları güçlendirmek ve halkımıza kaliteli zaman geçirme imkanları sunmak için çalışacağız. Bu konuda sizlerden gelecek görüş, öneri ve katılımlarla projelerimizi daha da zenginleştirmeyi hedefliyoruz.